Bugün 11 Ocak Pazar, Ahi mahallemizdeki çalışmaları yerinde inceliyoruz. Ankara'ya beklenen kar geldi. Kahramankazan'a beklediğimiz kar geldi.
Kahramankazan Belediyesi ilçe genelinde etkili olan kar yağışı sonrasında vatandaşların güvenli ulaşımı için yoğun çalışma yürütüyor. Belediye Başkanı Selim Çırpanoğlu, ekiplerin gece boyunca aralıksız şekilde kar küreme ve tuzlama faaliyetlerine devam ettiğini belirtti. Kar yağışının başlamasının ardından Fen İşleri Müdürlüğü ve Ankara Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı ekipleri Ahi Mahallesi'nde kapsamlı saha çalışması gerçekleştirdi. Başkan Çırpanoğlu, pazar gecesi bölgeyi ziyaret ederek saha personelinden son gelişmeler hakkında ayrıntılı bilgi aldı. Ana arterlerle caddelerde ulaşımın aksamaması için tüm imkanların seferber edildiği bildirildi. Başkan Selim Çırpanoğlu ilçede şu ana kadar kapalı yol bulunmadığını ve belediye ekiplerinin hemşerilerin işlerine ve okullarına güvenle ulaşabilmesi için 24 saat esaslı hizmet sunduğunu vurguladı. Gece boyunca devam edecek karla mücadele çalışmalarının sorunsuz ulaşım sağlamak amacıyla aralıksız sürdürüleceği ifade edildi.